Merhaba sevgili dostlar. Bugün yirmi Ekim Cuma on koşulu Bursa yarışlarını değerlendirmek üzere sizlerle birlikteyim. Günün birinci koşusu olan dört yukarı Araplara ait şartı dört yamak bir bin dört yüz metre çim pist koşusunda son yarışları tatminkar olan ve bu yarışı yapmış olduğu hazırlıklarında daha da iyi duruma geldiğini gördüğüm Adem Ceylan idaresindeki üç numaralı İstanbul Muhafızı'nı ilk at olarak önermek istiyorum. Rakip hanesinde son koşusunu ölçü almadığım ve bu mesafelerin etkili ismi olup bir beyaz bayrak aynı yarışı yapabilecek potansiyeli bulunan iki numara Eser ve son beş koşusunda oldukça iyi performanslar sergileyen ve iyi durumunu İzmir'de yapmış olduğu muntazam idmanlarıyla koruyan bir numaralı Aslan Turbo bir diğer şanslı isim olacaktır. üç iki bir ekonomik kuponlar için yeterli gördüğüm üç isim olsa da at yazmak isteyen yarışseverlere sürpriz bir isim önermek istiyorum. Bu isimse son koşularını ölçü almadığım ancak bu yarışı yapmış olduğu hazırlıklarında toparlandığını gözlemlediğim dört numaralı Prens Çora'dan bir sürpriz gelebilir. üç iki bir ekonomik kuponlar için yeterli olsa da dört numaralı Prens Çora'yı da kuponlara yazmanızı öneriyorum. Günün ikinci koşusu olan iki yaş İngilizlere ait Maiden mücadele olan bin dört yüz metre metre kum pist yarışında çim pistte görmüş olduğu yarış sonrası yarış hazırlıklarında daha farklı duruma geldiğini, bu yarış için yapmış olduğu altı yüz otuz yedi nokta altı yirmi dört nokta üçlük işinde belli eden dört numaralı Last Whisper Nevzat Avcı idaresinde benim ilk şans vereceğim isim olacaktır. Rakip hanesinde Kocaeli pistinde start almış olduğu ilk yarışta tatminkar bir üçüncülük elde eden ve bu yarış için yapmış olduğu bini üç nokta altı yirmi üç nokta dörtlük işindeki görüntüsünü oldukça beğendim. Bir numaralı Çakır Neco en ciddi rakip olacaktır. dört bir ekonomik kuponlar için yeterli gördüğüm iki isim olsa da at yazmak isteyen yarışseverlere iki isim daha önermek istiyorum. Bunlardan ilki grubun en tecrübeli ismi olup son dördüncülüğü sonrası idman pistindeki hazırlıklarıyla iyi duruma geldiğini belli eden üç numaralı King Mirbey ve ilk yarışı sonrası seksen günlük arasına rağmen bu koşuya iyi dereceli galoplarla hazırlanan ekür avantajlı altı numaralı Heart Hunter demek istiyorum. dört bir ekonomik kuponlar için yeterli olsa da üç ve altı numaralı safkanlara yarışmak isteyen yarışseverlere önereceğim isimler. Günün üçüncü koşusu olan üç yaş İngilizlere ait handikap on beş iki bin metre çim pisti koşusunda son ikinciliği sonrası bu yarışı yapmış olduğu hazırlıklarda formunu daha da geliştirdiğini belli eden ve bin iki yüzü bir on yedi, bini üç nokta iki, yirmi beşlik son işindeki iyi görüntüsüyle üç numaralı Millennium benim ilk şans vereceğim isim olacaktır.
İstikrarlı yarışları sonrası kısa bir araya giden ancak bu yarışı yapmış olduğu hazırlıklarda koşuya iyi hazırlandığını belli eden bir numaralı Perseverance'la en ciddi rakip olacaktır. üç bir rakiplerine olan oranla birkaç adım önde gördüğüm isimler. Ben bu koşu bu iki isimle geçmek istiyorum. Günün dördüncü koşusu olan iki yaşlı İngilizlere ait handikap on beş bin üç yüz metre çim pist koşusunda son koşusunda ağır sahadan ve sert rakiplerden etkilendiği düşündüğüm için başarılı olamadığını düşündüğüm ancak bu yarışın yapmış olduğu hazırlıklarda tekrar iyi forma geldiğini gördüğüm bir numaralı Ohio Man uyum sağladığı jokey Onur Yıldız idaresinde bu rakiplerini geride bırakmasını bekliyor ve sizlere banko olarak öneriyorum. Günün beşinci koşusuyla birlikte ikinci altılı ganyanın ilk ayağında birden fazla safkana konumda yer vermek istedim. Bunlardan ilki ise son yarışını kesinlikle ölçü almadım. Bu kez lehine mesafede start alacağını düşündüm ve son işi olan bin iki yüzü bir on yedi nokta üç, bin üç nokta üç sonu yirmi dört buçukluk işinde beğenimi kazanan iki numaralı God of Love benim ilk şans vereceğim isim olacaktır. Rakip hanesinde son ikinciyle tekrar toparlanmaya başladığını belli eden ve bu yarışa da iyi idmanlarla girecek olan altı numaralı Big Sadler ilk ciddi rakip olacaktır. Daha sonra üçüncü sıradan aradan sonra koştuğu koşularda oldukça başarılı performanslar sergileyen ve bu koşuya da iyi idmanlarla girecek olan on numaralı İzmit Aslan'ı bir diğer şans vereceğim isim olup daha sonra son istikrarlı yarışları sonrası yakalamış olduğu iyi durumu muntazam idmanlarıyla koruyan, mesafe biraz uzun gibi gözükse de jokey tarafından iyi idare edilebilirse dokuz numaralı Overti'den de bir sürpriz gelebilir. Ve çizgi önündeki son isim ise son koşusunu ölçü almadığım, ondan önceki yarışlarında oldukça başarılı performanslar sergileyen dört numaralı Karayaprak demek istiyorum. iki altı on dokuz dört ekonomik kuponlar için önereceğim dört isim. Çizgi arkasında ise bir isim daha önermek istiyorum. Bu, bu isim ise ağır kilosuna rağmen son yarışını ölçü almadım. Koşunun süratli gitmesi durumunda sonlardaki etkili sprintiyle sonuca gidebilecek bir isim olan bir numaralı Speed Henner demek istiyorum. iki altı on dokuz dört ekonomik kuponlar için önereceğim dört isim, beş isim. Çizgi arkasında bir numaralı Speed Henner'da yazmak isteyen yarışseverlere önermek istiyorum. Ve günün altıncı koşusu ile birinci altılı ganyanı sonlandırdığımız bu koşuda istikrarlı yarışları sonrası iyi durumunu muntazam idmanlarıyla koruyan ve bu yarışı yapmış olduğu altı yüz kırk iki yirmi yedi nokta üçlük işindeki iyi görüntüsüyle beğendiğim yedi numaralı Cebal benim ilk şans vereceğim isim olacaktır.
Son ikinciliğiyle tekrar çıkışa geçmeye başladığını belli eden ve Nevzat Avcı idaresinde bu koşuya katılacak olan sekiz numaralı İlelebet ilk ciddi rakip olacaktır. Bu aralar arka arkaya istikrarlı yarışlar koşan ve kum pistte de en az çimdeki kadar başarılı yarışları olan beş numaralı hedefim ve yakın arayla start alacak olsa da ve son koşusunu kesinlikle ölçü almadığım Onur Yıldız idaresindeki altı numaralı İzmir, İzmir'in nefesini de önermek istiyorum. yedi sekiz beş altı benim bu ayak için önereceğim dört isim. Çizgi arkasında iki isim önermek istiyorum. Bunlardan ilki istikrarlı yarışları sonrası muntazam idmanlarıyla yakalamış olduğu iyi formu muhafaza eden ve sonlarda etkili gelebilecek isimlerden olan dört numaralı Ragnar ve son yarışlarını kesinlikle ölçü almadığım bu mesafelerde başarılı performansı bulunan bir numaralı Sultan Yel'inde kuponlarda bulunmasını öneriyorum. Günün yedinci koşusu olan üç yukarı İngilizlere ait şartı dört dişilere ait bin dört yüz metre mesafeli koşuda rakiplerin oranda biraz önde gördüğüm üç isimle bu koşuyu geçmek istiyorum. Bunlardan ilki istikrarlı yarışları sonrası yine muntazam idmanlarıyla yakalamış olduğu iyi durumu for-, muhafaza eden ve koşunun süratli gidecek olması nedeniyle sonlarda ön grup arkasında konumlandığı için sonlarda etkili gelebilecek bir isim olan dört numaralı Scupper Girl benim ilk şans vereceğim isim olacaktır. Bu aralar iyi bir form yakalayan, kum çim ayırt etmeden istikrarlı yarışlar koşmaya başlayan ve Nevzat Avcı idaresinde bu koşuya girecek olan beş numaralı W Murkot en ciddi rakibi olacaktır. Bu iki safkandan sonra ağır kilosuna rağmen ve son koşusunu da sert rakiplerinin yanında oldukça başarılı bir performans sergileyen bir numaralı Melina Hanım da önde boş kalması halinde rakiplerine zor anlar yaşatabilir. dört beş bir bu ayak için yeterli gördüğüm üç isim olacaktır. Günün sekizinci koşusu olan üç yaşlı Araplara ait kısa vade altı bin üç yüz metre çim koşusunda start almış olduğu çim, son çim yarışında oldukça başarılı bir performans sergileyen üç numaralı Rimer Bey, kendisini tanıyan jokey ile bu rakiplerini geride bırakabilir. Benim ilk şans vereceğim isim olacak. En ciddi rakibin ise kazandığı yarış sonrası iyi durumunu muntazam idmanlarıyla koruyan iki numaralı Nazlı Ateş olacaktır. üç iki ekonomik kuponlar için önereceğim ilk iki isim. Rakip hanesinde at yazmak isteyen yarışseverlere iki isim daha önermek istiyorum. Bunlardan iki son koşularında sert rakipler nedeniyle Beklenen performansı sergileyemeyen ancak bu yarışı yapmış olduğu hazırlıklarında tekrar toparlanmaya başladığını gördüğüm bir numaralı Natural ve sonlarda etkili gelmesini beklediğim beş numaralı Yelda Atay'ın kupon geniş oynayan yarışseverlere önereceğim bir diğer iki isim olacaktır. Günün dokuzuncu koşusunda ise iki yaşlı İngilizlere ait maiden mücadelede gün üzerindeki bankom bu koşu olacak. Bu isimse görmüş olduğu yarış sonrası kırk iki günlük araya giden ancak bu yarışı yapmış olduğu hazırlıklarında oldukça beğenimi kazanan, özellikle son işi olan sekiz yüz elli nokta iki yirmi üç nokta sekizlik işindeki çok iyi görüntüsüyle yedi numaralı Karapınarlı Ezgi'yi ben siz yarışseverlere banko olarak önermek istiyorum. Ve günün onuncu koşusu olan üç yaş İngilizlere ait şartlı on dokuz bin dört yüz metre çim pist koşusunda üç ismi rakiplerin oranında biraz önde tutuyorum. Daha sonra çizgi arkası bir isim daha önermek istiyorum sizlere. Bu üç isimden ilki son koşusunu, kum pistteki son koşusunu kesinlikle ölçü almadım. Bu kez çok daha etkili olduğu çim pistte start alacak olan on dört numaralı Starlit Sky'ı ben ilk at olarak önermek istiyorum. Rakip hanesinde grubun istikrarlı safkan olup henüz birincilikle tanışamasa da bu kez ağır kilosuna rağmen bu rakiplerini geride bırakabileceğini düşündüğü bir numaralı Front Bright ilk ciddi rakibi olacaktır. Bu iki safkandan sonra hem ekürü avantajı hem idman pistindeki iyi durumu ve tatminkar koşullarıyla iki numaralı Battle Crow diyeceğim. on dört bir iki ekonomik kuponlar için önereceğim üç isim ve, e, sürpriz hanesinde bir isimden bahsetmek istiyorum. Bu isim, e, bugüne kadar start almış olduğu beş koşusunda pek bir varlık gösteremese de vermiş olduğu ara sonrası bu yarışa ciddi hazırlıklarla girecek olan on iki numaralı All of Me'den bir sürpriz gelebilir. Aman dikkat diyorum. Ve, e, günün son koşusunda on dört bir iki ekonomik kuponlar için yeterli gibi gözükse de on iki numaralı safkandan bir sürpriz gelebilir. Kuponlarınızda muhakkak bulunsun. Videoyu beğenmeyi unutmayıp kanalıma abone olursanız beni çok memnun edersiniz. Şimdiden tüm yarışseverlere bol şanslar.